Hemen arkasından şöyle bir soru gelmiş. Kendimi yapay zeka alanında geliştirmek istiyorum. Üniversite ve sonrasında ne gibi bir yol izlemeliyim? Yapay zekada master, doktora şart mı?
Hı hı. E, master, doktora kesinlikle şart değil. Yani şart olduğunu söyleyemem. Şart değil. E, yani bu sadece yapay zeka alanında değil, bu işte kodlama alanında, e, teknoloji alanında kendini geliştirmek isteyen arkadaşlar için kaynak çok fazla var ama kendini geliştirmek istiyor olması lazım. Yani maruz kalarak ya şurada bir şey izledim değil ya da okulda şöyle bir ders var, verdi vardı ama ben isteyerek değil ama yani zorunlu bir ders vardı ve onu dinledim. Yani maruz kalarak değil, isteyerek e, öğreniliyor olması lazım. Yüksek lisansa hiç gerek yok. Yani e, tabii ki yüksek lisans da önemlidir, eğitim her zaman önemlidir ama hani gerek mi? Gerek yok çünkü neden? Bu işle ilgilenen yerlerde, e, girişimlerde e, tecrübe edinmek bence en hızlı ve en doğru öğrenme adımlarından bir tanesi. Çünkü hem gerçek alanda, yani bu yapay zekanın işe yarar bir alanda kullanılan, yani endüstride kullanıldığını tecrübe ederek bu alanda kendini geliştirse arkadaşlarımız çok daha kolay geliştirebilir. Yani teorik taraftansa daha pratik tarafta kalmak bence çok daha iyi geliştirebilir. Hem bu adımın da öncesinde tabii ki bu noktaya gelmek için işte e, şeyleri zaten arkadaşlarımız benden çok daha iyi bilir. Hani e, işte bu kursların, online kursların olduğu e, siteleri. Ama bir de Kaggle vardır bilirsiniz. Orada hem datasetlerde de çalışma fırsatı e, Kaggle, K A G G L E. E, orada hem datasetlerle çalışma hem de yapay zeka problemleriyle e, hem öğrenilenleri deneme e, fırsatı oluyor. Bence çok eğit, çok öğretici bir bakış açısı. Hem de işte bu accuracy metriklerini falan görebiliyorsunuz. Diğer insanlar ne yapmış bunu e, görebiliyorsunuz. Teorik önemli ama pratik de çok önemli. Pratiğin en edinebileceği yer zaten bu işi yapan bir yerde bulunmak. O işi bir, yapan bir yerde bulunmadan önce de bu pratiği, bu bahsettiğim işte Kaggle gibi ortamlarda e, arkadaşlarımız kendilerini e, deneyerek, öğrenerek ilerlemesi faydalı olacaktır.